Herkese güneşli ve soğuk bir günden merhaba. Biliyorsunuz ki arkadaşlar okullar kar yağma olasılığı ihtimaliyle dört gün boyunca ertelendi ve ben de bu dört gün boyunca dört günde de bir tane video atmayı düşünüyorum. Her ne kadar tripodum olmasa da artık böyle tek elle Hazel'ı giydireceğim, bir yerlere sabitleyeceğim telefonu vesaire vesaire. Ama sizi videosuz bırakmayacağım çünkü bu ara biraz uzun bir ara oldu. Görüyorsunuz zaten güllük gülistanlık şu anda. Umarım kar yağar ve Hazel'ı kara çıkartırız. Aslında geçen kar yağdığında Hazel çıkartmamıştık. Yani çıkartmıştık ama videoda göstermemiştik. Ama bu videoda gösteririm eğer kar yağarsa tabii ki. Şimdi hemen Hazel'ın mamasını hazırlayalım. Bu arada ara öğün olduğu için arkadaşlar öğlen vakti Hazel'a öyle çok büyük biberonlarla süt vermiyorum. Evet, sütümüz hazır. Günaydın anneciğim. Biz bayağı enerjiyiz bugün. Öğle uykumuzu da güzelce aldık. Bir, bir buçuk saate kadar yakın falan uyuduk. Daha sonrasında da yine enerjik kalktık ve şimdi daha da enerjik olmak için sütümüzü içeceğiz Hazel'cığım. Ama önce şuraları biraz açalım. Şimdi arkadaşlar Hazel sütünü içirdikten sonra ve gazını çıkarttıktan sonra Hazel'ı oyuncaklarla oynaması için bir köşeye alacağım. Daha sonra da birlikte onun kıyafetlerini katlayacağız. Orayı da çekeceğim zaten sizlere. O zaman ne duruyoruz? Hemen Hazel'ın sütünü içirmeye başlayalım. Şimdi Hazel'ı kendi içmesi için böyle yastığa sabitleyerek koydum. Bu da arkadaşlar bizim doktorumuzun tavsiyesiydi. İleride kendi başına biberon ile süt içerken zorlanmaması için bu şekilde küçük küçük alıştırmalar yapıyoruz artık Hazel'a. Bu arada saat şu an on iki buçuk civarı. Arkadaşlar içeri geldim ve böyle bir manzarayla karşılaştım. Hazel sütünün hepsini bitirmiş ve durmuş beni bekliyor. Bacakları da yastığın üstüne atmışız hemen. Böyle rahat bir şekil almışız. O zaman bittiğine göre artık biberonu alma vakti geldi. Gerçekten çok şaşırdım arkadaşlar. Çünkü ağzına kadar doldurdum biberonu. Yani bitirmiş. Demek ki gerçekten hep böyle kendi eline vermek lazımmış. Ben çok şaşırdım yani siz de bebeklerinize bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Gerçekten de işe yarıyormuş.
Biberonlarımızı da yıkadık. Şimdi arkadaşlar biraz Hazel'ın gazını çıkartacağım. Bu arada arkadaşlar Hazel'ın ağız bezi var. Ama ben bazenleri ise bu şekilde önlüğünü böyle koyup ağzını yerleştiriyorum ve bu şekilde gayet rahat bir şekilde gazını çıkartabiliyor. Şimdi ilk olarak Hazel'ın eline en sevdiği oyuncağı verdim. Birkaç tane top ve peluşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir yığın kıyafet var. Bunların hepsini katlayacağım. Evet, sonunda kıyafetleri katlamam bitti. Şimdi sıra bu etrafı toplamakta. Bu arada arkadaşlar Hazel'ın üzerini videodan önce değiştirdiğim için şimdi değiştirmek gereği duymuyorum. Artık bir dahaki videoda değiştireceğim. Yani o zaman siz de göreceksiniz zaten. O şekilde arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve eğer video fikirleriniz varsa aşağıya bir tane yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz Türkiye'nin ilk Reborn Bebek kanalıyız ve umarım nice binlere, iki binlere, on binlere ulaşırız. O zaman görüşmek üzere.